Sistemlerin sistemi, System of Systems. Yani bir şekilde bütün sistemlerin birbirine entegre çalıştığı ve bir e, yapay zeka çözümünün bütün sistemlerde fayda sağlayabildiği bir sistem kurabilmek işletmeler için. Bu dijital dönüşümün de en önemli faktörlerinden birisi. Yani sadece müşteri ilişkileri yönetimi, sadece şikayet yönetimi, sadece pazarlamada yapay zeka çözümleri değil. Uçtan uca bütün süreci yapay zeka ile kurgulayabildiğimiz, hatta şimdi artık işletmelerde data driven companies, yani veri tarafından yönetilen işletmeler, veri tarafından yönetilen şirketler kavramı da hayata çık, e, hayata geçmiş durumda. Dolayısıyla acaba biz bir işletmenin için e, içindeki bütün süreçleri yapay zeka ile kurgulayabilir miyiz? Hatta burada Customer Journey Analysis, yani müşteri serüven analizi, müşterinin sizinle bir şekilde iletişime geçtikten sonra bütün o süreçlerinin kurgulanması veya üretimde de bir serüven diyebilirsiniz. Yani üretimle uğraşıyorsak şayet bunun bir serüven olarak uçtan uca kurgulanması mümkün olabilir mi sorularını soruyoruz ve bunlara cevaplar üretmeye çalışıyoruz. Ee, biz sunumu burada sonlandıralım, ee, bu workshop'ımızı. Ee, isteyenler iletişime geçebilirler, ATSO ile iletişime geçebilirler. Seçil Hanım'ı, e, Seçil Hanım herkesi tanıttı ama ben de onu tanıtayım. E, ATSO tarafında da, datanın e, şu anda e, yönetimiyle ilgileniyorlar, verinin yönetimiyle ilgileniyorlar. E, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası da bu anlamda girişimci, e, dinamik e, odalardan birisi. Elektronik dönüşümle ilgili, dijitalleşmeyle ilgili ciddi işlerin de yürütüldüğünü ben biliyorum e, içeride. E, biraz ondan bahsetmiş olayım. Ve uzun vadede de çok büyük katkılarının olacağını, ekosisteme, ekonomimize, ticarete çok büyük katkıları olacağını ben e, ümit ediyorum. Bu konuda da e, ümitliyiz. Herhangi bir şekilde bu konularla ilgili detaylı bilgi almak isteyenler varsa şayet e, ATSO üzerinden, Antalya Bilim Üniversitesi'nden iletişime geçebilirler. E, Benim de iletişim bilgilerimi internette aratırsanız ismim çıkar. Ama e, gene ATSO veya Antalya Bilim Üniversitesi üzerinden de iletişim sağlanabilir, e, koordinasyon sağlanabilir. Seve seve çok daha detaylı, tabii burada çok e, kısa kısa geçmeye çalışıyoruz ama her birisiyle ilgili çok daha detaylı anlatıp ne işe yaradıklarını, nasıl kullanabileceklerini sizlere sunabilirim. Ben e, tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.